Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma destek olmak için abone olmayı, abone olduktan sonra zil butonuna basmayı unutmayın.
Sidharth Shukla ve Toral Rasputra ikilisi neler yapıyor? İkimizin yerine de Shiv ve Anandi yani Sidharth Shukla ve Toral Rasputra çifti sizce uyumlu bir çift mi? İkilinin kimyasını nasıl buluyorsunuz? Sidharth Shukla ve Toral Rasputra'yı başka bir projede tekrar görmek ister misiniz? Sidharth Shukla geçtiğimiz günlerde herkese mutlu Noeller diledi. Bigg Boss evinde iyi anlaştığı ve hayranları tarafından çok yakıştırıldığı Şehnaz Gill ile oyuncu çok sık bir araya geliyor. Hatta geçtiğimiz günlerde Sidharth Shukla, Şehnaz Gill'in babası ile de tanıştı. Ne dersiniz? Sizce Sidharth Shukla ile Şehnaz Gill arasında bir şeyler olabilir mi? Gelelim Toral Rasputra'ya. Güzel oyuncu pandemi nedeniyle herhangi bir projede yer almıyor. Evinde kızı ile zaman geçiriyor.